Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde hayat bilgisi konularımızdan olan milli ve dini bayramlarımızı işliyoruz. Bu bayramlar nelerdir? Bu bayramlarda neler yapılır? Bunlara bakacağız sevgili çocuklar. Öncelikle bayramların önemi nedir? Milli ve dini bayramlarımız milletçe hep beraber kutladığımız önemli değerlerimizdendir sevgili çocuklar. Bugünlerde herkes aynı şeyleri yapar, bir araya gelirler, birlik ve beraberlik içinde olurlar. Ve bu değerler bizleri ayakta tutar, geçmişimizi unutmamızı engeller sevgili çocuklar. Bu bayramların en büyük özelliği de budur. Geçmiş kültürlerimizi tekrardan yaşatmak, senede bir günde olsa bunu hatırlamaktır. Ve sevgili çocuklar, dediğimiz gibi bayramlar birlik ve beraberliğimizi güçlendirmek, beraber olduğumuz zamanları daha değerli kılmak için kutlanır. Milli ve dini bayramlarımız var demiştik. Milli bayramlarımızla başlayalım. Nedir bu bayramlar? Öncelikle her yirmi dokuz Ekim'de bizler Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. yirmi üç Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutlarız sevgili çocuklar. otuz Ağustos'ta Zafer Bayramı'nı, on beş Temmuz'da da Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü anarız sevgili çocuklar. Ve dini bayramlarımız nelerdir? İki tane de dini bayramımız vardır. Biri Ramazan Bayramı, biri de Kurban Bayramı'dır sevgili çocuklar. Milli gün ve bayramlarla başlayalım. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nda biz neyi kutlarız sevgili çocuklar? Türkiye Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğu gün olduğu için biz her yirmi dokuz Ekim'de bugünü anar ve Cumhuriyet'in kuruluşunu kutlarız sevgili çocuklar. Büyük bir coşkuyla yirmi dokuz Ekim'i kutlarız. yirmi üç Nisan'da da nedir? Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Bu yüzden ulusal egemenlik ve de Atatürk bugünü çocuklara armağan ettiği için Çocuk Bayramı deriz sevgili çocuklar. yirmi üç Nisan'da da tüm çocuklar gösteriler yaparlar, şiirler okurlar. Büyük bir coşkuyla bayramlarını kutlarlar. on dokuz Mayıs'ta da Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak geçer. Sevgili çocuklar, Atatürk milli mücadeleyi başlatmak için Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkmıştır ve bugünü de gençlere armağan etmiştir ve Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı ismini almıştır. on dokuz Mayıs'ta da çeşitli aktiviteler yaparak bugünü kutlarız sevgili çocuklar.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda da Dumlupınar'da Mustafa Kemal'in başkomutanlığında büyük bir zafer kazandık. Büyük taarruzu anmak için de bu zaferimizi kutlarız sevgili çocuklar. Her otuz Ağustos'ta büyük bir coşkuyla Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Ve son olarak on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde de Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü Türkiye'de hayatını kaybeden iki yüz kırkı aşkın sivil, polis ve askerlerimizi anmak için, e, genel bir tatil günü ilan edilmiştir sevgili çocuklar. Bugün de de onları anıyoruz. Milli gün ve bayramlardan sonra bir de dini bayramlarımız vardır sevgili çocuklar. Ramazan Bayramı ile başlayalım. Ramazan Bayramı'nın diğer adı nedir? Şeker Bayramı'dır sevgili çocuklar. Çünkü bu bayramda kapı kapı dolaşıp yakınlarımızdan şeker toplarız. Aynı zamanda otuz gün tuttuğumuz orucun ardından üç gün boyunca bu bayramı kutlarız sevgili çocuklar. Orucu Ramazan ayında tuttuğumuz için bayramın ismi de Ramazan Bayramı'dır. Büyük küçük herkesle bayramlaşırız sevgili çocuklar. Büyüklerimizi ziyaret ederek onların ellerini öperiz, hatta harçlık toplarız. Küçüklerimizle de bayramlaşırız. Bu bayramın en güzel özelliği yakınlarımızla, sevdiklerimizle bir araya gelmek sevgili çocuklar. Onları ziyaret ederek veya arayarak, eğer uzaklarsa arayarak da iletişim haline geçmiş oluruz. Böylece senede bir kere de olsa onlarla daha yakın ilişkiler kurarız. Evimize gelen misafirlerimize kolonya ve şeker ikram ederiz. Böylece birlik ve beraberlik duygumuzu daha iyi yaşamış oluruz sevgili çocuklar. Bir diğer bayramımızsa Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda da Ramazan Bayramı'ndaki gibi sevdiklerimizle bayramlaşırız sevgili çocuklar. Aynı zamanda kurbanlıklarımızı keserek ihtiyacı olan insanlarla paylaşırız. Böylece onlara da yardım etmiş oluruz. Bu bayramın en güzel özelliği insanlarla bir araya gelmek, yardımlaşmak ve bayramlaşmak sevgili çocuklar. İşte bu bayramlar hem milli bayramlar hem de dini bayramlarımız bizlere yardımlaşma, birlik ve beraberlik duygusunu daha iyi hissettirir sevgili çocuklar, daha güzel hissettirir. Böylece milli ve dini bayramlarımız konusunda tamamlamış olduk sevgili çocuklar. Soru ve etkinliklerimizi de yaparak konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.